Değerli kardeşlerim, hepinizi selamlıyorum. Epey bir ara verdim video çekimine, herhalde iki haftaya geçkindir bir ara verdim. Tabii daha önce e, Karadağ ile ilgili çektiğim videolarda numaramı yazmıştım ben. Epey bir kardeşimiz arıyor. E, tabii herkesin merakları var. E, çok soruları var. E, mümkün mertebe e, izah etmeye çalışıyorum. Tabii benim konum iş hayatı arkadaşlar. Biz tatil amaçlı bir şey yapmıyoruz. Sonuçta herkes bir şey kazanmak için geliyor. İş kurma noktasında tabii sorulan sorularda bana göre asıl verilmesi gereken bilgi, e, ticaretin kendini biraz anlamak lazım. Yani ticaretin kendini bilirsek e, ona göre de nasıl adım atılacağı e, tabloyu önceden biraz görebiliriz. Tabii arayanlara ben bunu özellikle soruyorum. Yani amaç ne, plan ne, ne yapmak istiyorsun? Buna göre cevap veriyorum. Çünkü bir iş vardır, cebine beş bin koyarsın olur. Yani bir gün bir kardeşimiz gelip orada bir inşaatta çalışabilir değil mi? Yani beş bin değil üç bin de koysa sonuçta yevmiyesiyle bir şekilde geçinir. Onun durumu farklı. E, birisi gelir e, yani bir dükkan açayım der. Ne dükkan açacağıyla alakalı yine sermayesi farklı. E, birisi yatırım için gelir. E, onun ona göre sermayesi farklı. Yani birine şunu diyemezsin ya üç bin lirayla olmaz. Birine göre de elli bin liraya da olmaz. Yani onun ne yapacağıyla alakalı bütün şartlar değişebiliyor. Her zaman şunu söylüyorum. Biz her ne kadar ticari, ben e, önce şunu söyleyeyim de beni üç üç yıldır yayın yapıyorum. Beni takip edenler bilir. E, ben e, yüksek okuldan geldikten sonra benim hayatım ticaretle geçti. Yani bugüne kadar hiç kimsenin yanına gidip bir maaş almadım. Yani yüksek okuldan geldim, pazarlarda züccaciye satarak böyle başlamıştım. Yani ticarete öyle girmiştim. Hatta hikayelerim vardır diğer videolarda. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Ticaret e, kapsamlı bir konudur. Araştırılması gerekir. Ama kişiye göre de e, değişir. Yani o rakamsal oranlar, mesela beni arayıp kardeşimizin, abi işte ben şunu yapacağım da şu yeter mi? Ya işte senin ne yapacağını ben dinlediğim zaman ona göre bir yön çiziyorum. Ama her şeyi bir kenara koyun. Her şeyi bir kenara koyun. Söylenenleri, anlatanları, her şeyi bir kenara koyun. Diyorum ki ben, değerli kardeşim, sen kendin ne iş yapacaksan yap. Elbette ki e, istişare yaparız, konuşuruz, paylaşırız. O başka, onu onu bir yerde tutarsın bir paket halinde. Fakat önemli olan sensin ve senin görmen. Yani anlatılanlar evet sana bir ışık olacak ama sonuçta her halükarda senin görmen gerekiyor. Hiç kimse yani hayalle değil de gerçekle karşı karşıya kalınması gerekiyor. Ben hep şunu söylüyorum. Acele edip bir şey yapmayın. Onun için de burada risk atacağın para ne biliyor musun? İşte gittin, uçak biletin, dönüşün, şirketi kurdun, iki ayda kaldığını farz edelim. Ya iki bin beş yüz euroyu risk atmış ol. Öyle iki ay yani iki ay sen burada E, gezdin, dolaştın, araştırdın, baktın, ettin, kafandakileri burada tasarladın. Yani riske atacağın senin rakam iki bin beş yüz olsun. Yani geldin heyecanlanıp pat dükkan tutayım, pat şunu yapayım, pat bunu yapıp da hani e, bir tarafa yatırım yapıp da sonra tüh deyip de iki bin beş yüz yerine on iki bin beş yüz, yirmi iki bin beş yüz, otuz üç bin beş yüz kaybetme. Yani ticaretin de zaten genel kuralı budur. Yani geldiğimizde biz çok sakin bir şekilde ben burada iki ay kalacağım. iki ayda da benim buradaki riskim uçak biletim, kalacağım yer, şirketim falan filan iki bin beş yüz euro bana yeter diyeceksin. Bu senin riske attığın rakam olur. Hani ne yaparsak yapalım, ne yaparsak. Yani bizim buraya geldiğimizde iki bin beş yüz lira riskimiz var. Yapamazsak kısmını söylüyorum. iki bin beş yüz kaybedeceğini ya da riske attığını bilen bir kardeşimiz buradan çıkarken de ona göre geleceği için kafasında böyle bir karamsarlık olmaz. Yani dedim ya, önemli olan senin ola ki bir şey burada ters gittiğinde veya sana uymaz veya beğenmezsin veya yok dersin, bugün yapmayın dersin. Orada huz-, moralin de bozulmaz. Buradan çıkışta, buradan çıkışta ne kaybedeceğini bilerek gelirsen en azından kafan rahat eder. Hiç heyecanlanmadan sakin sakin yapmak lazım. Ben onu söylüyorum. Bu konuda da ben arayan kardeşlerimize, e, gerekli ticari anlamda gerekli bütün, e, bildiklerimi aktarıyorum. Elimden geldiği kadar. Ve inanın bana arayanlar da epey var. Ne biliyorsam aktarmaya çalışıyorum değerli kardeşlerim. Dediğim gibi hiç, e, böyle bir paniğe, heyecana gerek yok. E, atacağımız iki aylık bir dönemde, iki aylık bir dönemde iki bin beş yüz euro civarında senin bir her şey dahil bir paket düşün. Bunun, bunu iki ay içinde burada kendin keşfedersin. Aldığın, topladığın bilgileri de hepsini önüne koyarsın. Ha ondan sonra dersin ki aa, evet ben bunu yaparım. Mesela benim bildiğim bazı işler var. Açık olduğunu bildiğim işler var. Onu soran kardeşlerime söylüyorum. Ben hep böyle sanatkar kısımlarına çok güveniyorum. Sanatı olanlara. Yani sanatı olanlar insanın ben hiçbir yerde aç kalacağına inanmıyorum yani. Çünkü sanatkarlık başka bir şey. Ticaret başka bir şey, sanatkarlık başka bir şey. Ticaret çünkü çok daha biraz sermayeli bir iştir. Ama sanatkar olanların, sanatkar olanların ben e, inanın işin koluna göre olmakla beraber e, çoğunu çok çok avantajlı görüyorum. Ona göre arayan kardeşlerimize ona göre yönlendirme ve bilgi yapıyorum. Buradaki benim maksadım da Karadağ'a geldiğin zaman ülkemizden çıkıp buraya gelirken riske atacağın rakamın iki bin beş yüz olduğunu iki aylık bir dönemde her şey dahil şirketin, uçak biletin, kaldığın yer, yediğin, içtiğin falan böyle iki bin beş yüz euroyu riske atmış gibi öyle düşünerek yola çıkarsan orada daha psikolojin rahat eder. Daha rahat böyle düşünürsün, daha rahat izlersin. Yani iki bin beş yüz risk senin kaldıracağın bir risktir. O risk mi yoksa acele edip acele edip paldır küldür bir şey yapmak mı? Çünkü hızlı yaparsan e, ya olmuyor deyip aşmış olduğun veya bir yere para bağlı şey hemen eline çıkarıp da gelemeyebilirsin. O seni bağlar oraya. Onun için e, acele etmeden e, gelip Bizden aldığın bilgileri de üst üste koyarak kendi gözünde, kendi tespitlerine yaparak ondan sonra adım atmak en doğrusu. Doğru olan bu. Yani bu yoldan gidersek bence sağlıklı olur. Bunu bu videoda bunun için çektim. Çünkü arayan kardeşlerime e, bunu izah etmeye çalışıyorum. Bir de böyle genel olarak yayın yapayım ki izleyen kardeşlerimize bu videoda denk gelecektir. En azından cevaplarını almış olsunlar. Hani tek tek e, anlatana kadar böyle topluca bir cevap vermiş olayım ben. E, doğru olan budur. Ben risk kısmını anlatmış olayım. Sizin bir ülkeden bir ülkeye geldiğinizde sırtınıza aldığın risk, hani oldu ya beğenmedin, vazgeçtin. En büyük riskin iki bin beş yüz olsun diyorum. En büyük riski. Yani en büyüğünden bahsediyorum. En büyük riski böyle alırsan, kendi tespitlerini kendin yaparsan bence çok çok sağlıklı olacak. Değil mi? Yani çünkü yapacak olan sensin. Her ne kadar anlatılanlar, anlatılanlar e, senin için artı donelerse ama sonuçta bunu uygulayacak olan sen olduğun için senin de görüşün, bakışın, değerlendirmen hepsini birleştirdiğin zaman ha, adımını ondan sonra atarsın. Çünkü zaten o iki aylık dönem içinde kendi konunla alakalı neyse konun, o konunla alakalı zaten bir şeyleri görürsün. Yani onu görürsün. Ben ama dediğim gibi benim favorim genelde sanatkar olanlardır. Sanatkar olanlar, yani bazı konulara hakim olanlar var. Ha, ticari parasal yatırımlar, e, onlar da zaten çok risk almıyor. <laughs> Basıyor alıyor yani. <laughs> Sonuçta satar gelir veya sonra satar. Onlarınki ayrı bir konu. Hani biz böyle orta ve altı diye söylüyorum. E, onun üstü gelir olanlar zaten öyle bir riski onların zaten yok. O sonuçta bir yatırım yapmıştır. Mal mülk almıştır falan yani. O ayrı bir konu. Ben genelde böyle orta ve altı arkadaşlardan bahsediyorum. Biz oraya iki bin beş yüz euro risk ile gelmiş olacağız. O riskin bedeli eğer orada yapmış olduğun tespitler seni tatmin ederse için rahatlıkla işini yaparsın. Yani toplam riskin de o kadar olmuş olsun. Bu da seni huzurlu kılar. Bir şey kaybetmemiş olursun. Heyecanlanıp e, birden gaza gelip bir şey yapmamak lazım. Onun için bu e, videoyu çektim. Çünkü hayatım ticaretle geçti benim. Hayatımın her alan ticaretle geçti. Düştüm, kalktım, kaybettim, <laughs> kazandım, bir daha kaybettim. Yani ticaret böyle bir şeydir. Her zaman kazanacaksın, her zaman kaybedeceksin. Böyle bir şey değil. Nasip ama ticaretin güzeli şudur. Düşebilirsin ama kalkmasını da bileceksin. Çünkü ticaretin de bir şeyi budur yani. <laughs> Düştüm diye bırakmayacaksın. Kalkacaksın, devam edeceksin. Yani böyledir. Seveceksin. Her, yani se- sevdiğin şeyi yapacaksın. Seviyorsan kalkarsın yani. Onun için buradaki ben e, altını üst, böyle özellikle